Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Tropik Sprout alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> kusura bakmayın. Ben bu hafta biraz yoğundum. Alamadım. Yani video çekemedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi sizinle beraber gibi Tropic Sprout alıyoruz. Yani ne diyeyim arkadaşlar, farkımız tarzımız diyorum ve Tropic Sprout'u basıyorum, alıyorum. Ve dönsün şöyle bir Tropic Sprout'umuz ve Tropic Sprout geldi. Evet arkadaşlar, Tropic Sprout'u aldık. Hemen geldiği gibi çektim arkadaşlar videosunu. Sprout'umuza gelelim. Sprout'umuzu da şuradan yükseltelim. Şöyle yükselttik ve Tropic'umuzu aldık arkadaşlar. Evet, şimdi oyuna girelim. Ve arkadaşlar bu videonun devamını, yani bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi her like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hem de aşırı mutlu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çekemedim video. İşlerim vardı. O yüzden. Evet. Eymen hazırı verirse başlayacağız videomuza arkadaşlar. Evet. Eymen hadi bir şey yazma. Hadi. Öf, hadi hadi. Bakın arkadaşlar şu Sprout'un görünümüne. Bence güzel olmuş. Hatta çok güzel olmuş. Yeleği falan var. Arkasında şemsiye gibi ağaca benzer bir şey var. Öyle bir şey. Evet. Hazırımızı verelim. Eymen'i.
Hemen geldiği gibi Sprout'u vallahi görüyoruz, alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şöyle bir şey var mı? Sadece şey var. Benim bildiğim. Bakıyorum da şöyle. Pek bir şey göremedim sanki. Sadece biraz şey. Neyse. Bu arkadaşlar telefonda kasıyor. Kasıyor. Kastığından dolayı. Çimenlerde de bir şey yok galiba. Sadece şey kostüm değişmiş ama olsun. Bir dahakine başka bir skin geldiğinde onu alırız yani kıyafet. Buradan birinci ben aldım yine her zamanki gibi. Ve buradan da bir birinciliğimizi patlattık arkadaşlar. Şöyle. Sprout'umuz. Bir maç daha girelim. Şöyle. Arkadaşlar bu arada hepinizin Ramazan diyeceğim de Ramazan bir de bu virüs yüzünden. Ama ne güzel teravihler vardı ya. Teravihlere gidiyorduk. Ben çok seviyorum teravileri. Aha bir tane daha. Oha 3 tane tropik Sprout var arkadaşlar. 3 kişi almış yani. Onlar deniyor galiba. Bu da bizim Eymen hemen gitti. Bakın arkadaşlar normal Sprout da orada. Biz buradayız. Tekrar Sprout. Şöyle kendimizi bir sıkalım mı? Yoksa diğerlerini sıkacağız. Şöyle baktım. Bir 3 ona Eymen. Max de varmış yanında ama neyse. Telefon çok kasıyor kasıyor. Zar zor oynayabiliyorum. Hiç oynamıyorum zaten. Çok nedense video girdiğimde kasıyor arkadaşlar.
Bak görünmez olmuş. Eymen de ölüyor ya, böyle bir şey olamaz. Valla onun yüzünden kaybedeceğiz. Bak ne dedim. Oynayamıyor düzgün. Ama olsun, çocuk oynamaya çalışıyor. Bir şeyde sıkıntı mı var? Ne bileyim, hemen hazır ver. Veriyor. Boyutum. Arkadaşlar sizin için gittim aldım yani. Tropik Sprout'u kıymadım, hemen gittim yani. Kralı tarzı. Hadi bakayım. Aha. Şey Eymen gel çabuk. Hele şükür onu aldım. Pus şimdi, pus, beni bekle. Hiç hareket etme, pus pus. Heh. Çünkü öleceğini biliyor arkadaşlar, pusuyor. İşte bak bu çocuğun o taraflarını seviyor. Yani o yönü. Tropik oluyor. Hadi buradan bir birinci mi gelmez bence çünkü. <laughs> Hemen tekte. Neyse. Artı 7'mizi de aldık şuradan arkadaşlar. Şimdi aha, yeni etkinliklerde hangisine girelim? Sıcak bölge olur mu? Ya da boş ver. Yok. Evet, hesaplaşma olsun. Hı. Evet. O savaşçı seçiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya özel size de bir küçük bug göstereyim mi? Mesela arkadaşlar bu Sprout'un şeyi buraya uzanıyor değil mi? Ama buraya atamıyor gördüğünüz gibi. Bu da oyunun hatası. Mesela bakın bu duvar böyle, buraya atacağım ama atmıyor. Oyun izin vermiyor yani, hatası gibi bir şey o da. Gördüğünüz gibi. Dop dolu video. Oh ne güzel. Hem Sprout hem bug gösteriyor. Arkadaşlar siz bu emeğe saygı bir abone, like atın lütfen.
Ama arkadaşlar mesela oyunda şu Sprout'un kafasındaki şey var ya. Hani şimdi hatırladım adını. Palmiye ağacı. Şekil durmuyor yani. Ona yani şekil bence. Benim görüşüm o. Evet şöyle. Hadi lan Eymen, aldın mı onları? Aferin, almış. Ya şu Piper'ı da alalım. Maç bitsin. Dur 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 dur. Koruyacağım seni bir dakika. Hop korudum. Hop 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 hop. Hadi gel, gelsenize. He, çifte duvar falan kurdum. Gelemiyor. Birisi oradan geliyor. Sıkıştırıyorlar ama böyle olmaz. Ben şu saldıktan Eymen aferin Eymen. Helal seni. Ben aldım. Şimdi buradan da bir güzel birinciliğimizi patlattık arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videonun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz like unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.